Arkadaşlar, sınavlarda durma mesafesi denilen bir olay vardır. Öndeki arabanın arka tekeri kaybolduğunda camdan baktığınızda durmanız gerekir. Bu sizin durma mesafenizdir. Bu tekniği ömür boyu uygulayabilirsiniz. Sınavlarda önde oturan hocamızın, yani kurul başkanı eğer durma mesafesine riayet etmediğinizi görürse heyecanlanabilir, frene basar. Bu sefer sınavınız sonlanabilir. Şu anda L park sırasındayız. 2 gün sonra sınavımız var. Durma mesafelerine dikkat edin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi araçlardaki durma mesafesi bu şekilde olması gerekiyor. Tabi fazla da aşmanıza gerek yok. Ayağımızı gazdan çektik. Tamamen debriyaja basıyoruz. Frenleyerek gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Buradaki durma mesafemiz arkadaşlar, öndeki arabanın arka tekeri kaybolduktan sonra frene basıyoruz. Gördüğünüz gibi adayımız ne yaptı? Öndeki arabanın arka tekerleri kaybolduğu anda frene bastı ve bu sizin ömür boyu, şöyle yapayım, ömür boyu durma mesafesi olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Adayımız öndeki aracın arka tekerlekleri, yani şu kısım camdan görülmediği anda hemen frene basıyor ve takip mesafesini değil durma mesafesini bu şekilde ayarlamış oluyor. Şimdi tekrar yapacak adayımız. Bakalım nasıl yapacak. Yavaş yavaş gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, adayımız da harekete başlayacak şimdi. Başladı ve gidiyor. Öndeki aracın arka tekerlekleri kaybolduğu anda frene bastı ve durdu. Yani normal hayatta buna da dikkat edin siz. Işıklarda beklerken, kırmızı ışıklarda falan beklerken, trafik kalabalık olduğunda yavaş yavaş giderken şu mesafeyi koruyun. Bu mesafe insanların, önde oturan insanların, direksiyondaki insanların boylarına göre değişebilir. Uzun boylu insanlar bir tık daha şuralara kadar gelebilirler. Tamamen sola ve sağa manevranız sağlam olsun diye bu ayarı veriyorum size. Bunu ömür boyu kullanın. Buna dikkat ederseniz gerçekten güzel araba kullanırsınız ve sınavda da başarılı olursunuz. Bu videomuzda arkadaşlar ne yaptık? Sınavlarda durma mesafesinden bahsettik. Buna kesinlikle dikkat edin ve ehliyetinizi de yakmamaya çalışın. Bu mesafeleri normal hayatta da kullanın. Yani ömür boyu durma mesafesi neymiş? Öndeki aracınızın arka tekerlekleri kaybolduğu anda hemen frene basıyorsunuz ve aracınızı durduruyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Tabi bu arada abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.